Şimdi manşetlerde de belirtmiştik, Avrupa Birliği ülkeleri Türk vatandaşlarına vize vermiyor ve vize başvuruları sıklıkla reddediliyor. Peki bunun sebebi ne? Şimdi gizli bir ambargo mu var sorusu e, ön plana çıkıyor. Konuğumuz var, avukat Yasemin Bal bizlerle birlikte. Sayın Bal, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, şöyle başlayalım dilerseniz. Avrupa ülkeleri vize başvurularını neden reddediyor? Yani vize reddinin nedeni siyasi mi?
Şimdi e, Avrupa ülkelerinin Schengen başvurularımıza ambargo uyguladığı lafı biraz sert bir laf. Bir ayrımcılık mı yapıyor diye daha e, net cevaplayabiliriz. Burada açık bir ayrımcılıktan söz etmek mümkün görünmüyor. Zira Avrupa Birliği Komisyon Sözcüsü Anita Hipper vermiş olduğu bütün...
Evet, e, bu konuyu konuşacağız. Çok önemli bir konu. İlerleyen dakikalarda da size sorularımızı iletmeye devam edeceğiz. Sayın Bal, Yasemin Bal bizlerle birlikte. Sayın Bal, e, aslında siz anlatıyordunuz Avrupa ülkeleri vize başvurularını neden reddettiğine ilişkin ve ambargo kelimesinin çok ağır bir kelime olacağını, daha çok ayrımcılık yapılıp yapılmadığını e, siz söylemiştiniz.
Evet, evet. Bunun üzerinden konuşalım.
Lütfen devam edin.
Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir devlettir. Uluslararası anlaşmalara bağlı iktidarını sürdüren bir devlettir. Dolayısıyla ambargodan, ambargo kelimesinin sertliğinden uzaklaşmakta ben yarar görüyorum kişisel olarak. Ama bir ayrımcılık var mı? İşte bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü Anita Hipper vermiş olduğu röportajlarında diyor ki, e, Schengen vize başvurularının dünyadaki ortalaması yetmiş bir nokta yedi, Türkiye'deki ortalaması seksen iki nokta altıdır. Dolayısıyla evet, küresel ortalamanın biraz daha üzerinde ret verilmiştir, doğrudur. Ee, ancak bu ayrımcılık olarak değerlendirilemez, genel eğilimin red yönünde olduğunu söylüyor. Devamında da Türkiye'deki Avrupa Birliği üye ülkeleri veya Serbest Ticaret Birliği ülkelerine e, konsolosluklarında en yüksek Schengen vizesi başvurusu yapanların içinde e, ilk üçte yer aldığını Türk vatandaşlarının bunu söylüyor. İstatistiklere baktığımızda altı yıl önce yüzde üç nokta dokuz olan red oranlarının iki bin yirmi bir yılı sonuna geldiğinde on yedi nokta dört olduğunu görüyoruz. Evet, dört katı bir red oranı var, doğrudur. Ancak bu Türkiye'ye özgü bir red e, kararlılığı değil, küresel bazda Schengen taleplerini reddetme yönünde olduğunu bölgenin en yüksek ağzından dinlemiş oluyoruz. Ayrıca ek olarak da şunu söylüyor Anita Hipper. Diyor ki biz size e, daha fazla serbestlik konusunda daha fazla ilerleme kaydetmek için bir takım kriterler önerdik. Siz bu kriterleri yerine getirmediniz. Bunları yerine getirmediğiniz sürece red gerekçeleri de artacaktır diyor.
O zaman, o zaman sizin ifadeleriniz doğrultusunda Türk vatandaşlarına yönelik gizli bir yaptırımın söz konusu olmadığını mı e, çıkarmalıyız Sayın Bal?
Dolayısıyla Bu Anita Hipper'in söylemi. Ama istatistikler dört kat arttığını söylediği zaman tabii ki itiraf edilmeyen ve küresel ortalamanın üzerinde bir redle karşılaşmamız, evet, bir ayrımcılıkla baş başa olduğumuzu gösteriyor.
Belirttikleriniz daha doğrusu. Evet.
Tabii ki hiçbir redde şey yazmıyor. Biz sizi istemiyoruz yazmıyor. Ne yazıyor? Ee, bir takım e, red gerekçeleri var. Bilim teknik olarak belirlenmiş. İşte sağlık poliçeniz eksik, şuyunuz eksik, yok sağlık harcamalarınızı ya da orada kalış zamanlarınızı belgeleyemediniz. Kalış amacınızla gidiş amacınız birbirine uyuşmuyor gibi bir takım gerekçeler sunuyorlar. Ancak gerçek gerekçenin bu olup olmadığı ayrıca bir unsur daha var. Ee, uzun yıllardır Türkiye'de iki yüz elli bin dolar üzerinden Türk vatandaşlığı kabul eden kişilerin de başvuruları var. Tabii ki bu konuda istatistikler böyle bir ayrım yaparak tutulmadığı için, direkt Türk vatandaşı olarak tutulduğu için bu ret oranlarındaki artışta doğuştan Türk vatandaşı değil de sonradan kazanılan Türk vatandaşlarına yönelik e, bir ayrımcılık yapılması ve bunlar üzerinden e, bu redlerin arttığını söylemek mümkün mü değil mi?
Evet.
İstatistikler yayınlandığı zaman elbette ki göreceğiz. Ama teknik olarak böyle bir şeyi asla itiraf etmiyorlar.
Evet, peki şimdi şöyle bir soru benim aklıma geliyor. Sığınma başvuruları sizce vize reddi için bir bahane olabilir mi? Yani Avrupa ülkelerinin son birkaç yılda sığınma başvuruları da artmış durumdaydı.
Elbette zaten o sığınma başvurularını, iltica başvurularını engellemek amacıyla e, redler veriyorlar ve buna açık olarak da e, çok nitelikli olarak söylemeseler bile uluslararası ilişkilerimize tehdit oluşturuyorsunuz e, diyerek e, bu, bu cümlenin üzerinden redler gerçekleşiyor. Bunun altında tabii ki bu talepler var.
Ya
Sığınmacı taleplerini istememe var.
Yasemin Hanım, şimdi burada tabii e, vize başvurusu reddedilen vatandaşlarla da konuştuğumuzda bir şikayet, şikayet var bu noktada. E, can sıkıcı bir taraf aslında. Alınan ücretin geri iade edilmemesi. Yani madem vize başvurusu reddediliyor, ödenen ücret geri alınabilir mi? Yani bu konuda hukuken nasıl bir imkanı var vatandaşların?
Şimdi şöyle, sadece vizenin reddedilmesi, bir kere vize sürelerini çok uzattılar. Bir hafta on gün içerisinde alınabilen süre on haftaya kadar uzadı.
Evet.
üç bin lira seviyesinde vize ücretleri arttı. Ee, çok daha fazla sıkıntılar oluştu. Bu yönde e, başvuru ücretleri geri ödenmiyor. Ancak e, hem iklim değişikliği konusunda raporu kitaplaştıran hem de e, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Türk Delegasyonu üyesi Ziya Altunyıldız, Schengen bilgi sisteminin gözden geçirilmesi ve güncellenmesi önerisini sıklıkla dile getirmektedir. Bilgi sisteminde yer alan verilerin Veri tabanlarınca kullanıma açılmış olmasının özel ve aile hayatına saygıyı ihlal edeceği, başvuru süreçlerinin daha şeffaf ve izlenebilir olması, vize redlerinin yargı denetimine tabi tutulacak mekanizmaların kurulması ve önünün açılması, vize süreçlerinin ticari, kültürel, sosyal, bilimsel işbirliğini engellemeyecek nitelikte sürdürülmesi önerilerini içeren bir rapor hazırladı. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Genel Kurulu'na da bu ay içinde e, sunmayı planlamaktadır. Dolayısıyla gerek vize, red, vize sırasında ödenen ücretlerin reddedilmesi veya reddin hukuka uygunluğunun ya da aradaki anlaşmalara uygunluğunun denetlenebilmesinin bir yargı mekanizmasına tabi tutulabilmesi için ülkemizin ilgili e, komisyon üyeleri, bakanları, başbakan, e, bakanları, başkanı ve e, milletvekilleri bu yönde teknik çalışmalarını tamamladılar. Elbette ki Ekim sonunda bunun sonucunu göreceğiz. Ama insanımız başka çözümler bulmaya başladı. Öncelikle Lüksemburg en az red veren ülke. Akabinde Slovakya ve Litvanya'da az red veren ülkelerden birisi. Az red veren ülkelere başvuru yaparak fiziken bu engeli aşmaya çalışmaktadırlar. Devamında eğer ihracat yapıyorlarsa üç yıl üst üste minimum beş yüz bin dolar ihracat yapan şirketlerin bir yetkilisine yeşil pasaport, hususi damgalı pasaport dediğimiz yeşil pasaport alma söz konusu.
Evet.
O zaman Schengen vizesi gerekmeden seyahat edebiliyorlar. Ee, ayrıca hem kırmızı pasaportlarını hem e, yeşil pasaportlarını muhafaza etmek suretiyle aynı anda geçerli iki pasaport uygulamasıyla bir kısım vize redlerinin önüne geçmeye çalışmaktadırlar. Çünkü aralarında siyasi ihtilaf bulunan ülkeler arasında herhangi bir seyahat planlıyorsanız kesinlikle o ülkeye gitmişseniz öbür ülkeye kabul edilmiyorsunuz.
Peki.
Çift pasaport, e, ihracatta yeşil pasaport, daha çok e, vize veren ülkelere başvuru gibi çözümlerle ülkemiz insanı önünü açmaya çalışmaktadır.
Yasemin Hanım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.